Yani.
Ya kilesi gitti kurtuldu benden.
Defa yüzüne bakamaz.
Arkadaşlar selamlar, sağ olun Karaslan. İkinci bölüme başlıyoruz Bölükyazı. Buradan Arıdağ köyünden Bölükyazı'ya doğru gideceğiz. Sağ olsun yine kardeşim benim Yaşar'ım. Ona zahmet veriyoruz ama neyse. Katlanıyoruz, vaziyetimizi katlanıyor öyle diyelim.
Ne demek ya?
Öyle arkadaşlar. Arıdağ köyün, Bitlis Arıdağ köyünden Bitlis merkez Bölükyazı köyüne gidiyoruz karakola. Öyle arkadaşlar. Şurada başka köy var değil mi ileride köy?
Şu Şu karşı bir daha eteğinde.
ileride. Öbür tarafta işte dere içinde köy var.
Yok, yok burada yok.
Şu ileride arkasında köyün arkasında.
Köy var evet.
Aman dikkat et, çukur var.
Şimdi sizin köye doğru kopuyoruz.
<laughs> Bizim köye göre gidiyor. <laughs> Bizim köye gidiyor.
Hadi köyüne geri dönelim diyor ya.
He. İşte. Şunlar hiç yoktu hala Yaşar.
Bunun hepsi yeni böyle.
Yeni ya.
Dağın eteğinde köyler. Dağın eteğindeydi.
Şuraya biz Karatepe diyorduk, tamam mı?
Öyle mi?
Burada yukarıda sen çıktın hiç çıkmadın değil mi?
Yok ben çıkmadım.
Orada Rusların şeyi var, mermileri var ha.
Öyle mi?
Boş kovanlar, mermiler, tüfek eskileri var orada.
Rusların.
Rusların ya. O benim zamanımda öyleydi o zamanlar.
O PKK'lar, şimdi orada PKK'nın altını leş aldık biz, tamam mı?
Evet.
Bir kız, beş erkek.
Evet.
Öldürdük. Neyse, geç gitti. Unuttuk ya. <laughs> Yayında olduğumuzu unuttuk, ağzımıza kaçtı.
Evet.
Özel atimler biz gittik, rütbeliler gittik, tamam ya, operasyona.
Evet.
Aldık çıktık hani. Biz yayan geldik, helikopter, onlar pislerin cesetleri de Helikopterle indirdiler şey mi?
Evet. Vallahi.
Vallahi. Abi Ağustos'un sıcağında eksi 10'a düştü. Tir tir titriyor orada soğukta var ya.
Evet.
Sabah da bekledik oraya.
Yüksek ya, soğuk.
Evet. Karakol nerede burada?
İleride.
Yeni karakol.
Yeni karakol bilmiyorum nerede olduğunu valla ben.
Sonra Şurada herhalde, şurada yukarıda herhalde bak.
Soralım bir ya. Bence
Ha, yukarıda bak, yukarıda şurada. Şuraya çıkalım mı?
Şurada mı?
He, burada.
Burada değil bence.
Yukarıda bak, yukarıda, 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 yukarıda.
Ha, buna doğru ya bak. Orada, valla ben bir karakol vardı ya.
Ya bak, ben hiç ilk defa görüyorum bunu.
Vallahi ben bilmedim ha. Ben öyle karakol ileride olması lazım.
Oradaki eski karakol var orada.
He.
Çayını çek bunların değil mi? İçmeyelim mi?
Oğlum hiç fark etmez. Sen nasıl gidiyor öyle yap.
Ya sana zahmet veriyoruz ya.
Yok, yok, yok.
Hakkını helal et ama.
Sıkıntı yok oğlum, sen komutan nasıl götür öyle yap.
Hakkını helal et ama.
Sen bana yönlendir. Oraya git, şuraya git, buraya gel. Bana
Estağfurullah, estağfurullah. Güzel kardeşim benim ya, estağfurullah. Ben tahmin ettim ha burada olduğunu. Şimdi levhayı gördüm ya ben orada.
Yani ben inan ki var ya, bu kadar geldim gittim hemen bir karakol var burada. Vallahi.
Şimdi canlanma istiyor.
<laughs> Vallahi ya. Vay be.
Sağ olsun. Burası o kale kol yapmışlar, kale. Sağlam karakol yani. Eski bir yazık, oraya yıkılmış.
Evet. Ha, ben biliyorum onun yıkıldığını.
Evet.
Ben onu biliyorum yıkıldığını.
Arkadaşlar bak, yeni karakollarımız böyle bizim sağlam. Askerlerimiz korunaklı.
<clears throat>
Helikopter pisti de varmış şurada bak.
Ha, bak.
Rüzgar günü orada dönüyor bak.
Evet, evet.
Ona göre iniyor helikopter aşağıya.
Hı.
Neyse, kapat.